Dünyada her yıl 3 milyona yakın insan KOAH hastalığı nedeniyle hayatını kaybediyor. Türkiye'de 5 milyona yakın KOAH hastası bulunuyor. Peki bu hastalık nasıl anlaşılıyor? Tedavi süreci nasıl işliyor? Cevaplar haberimizde.
Göğüs kafesimde bir sıkışma oldu. Nefes alamadım. KOAH başlangıcı dediler.
Kesinlikle KOAH'ın en önemli nedeni sigara içilmesidir.
Nefes nefese bırakıyor. Az bir eforda dahi yorgun düşürüyor. Adeta öldürmüyor ama süründürüyor. Dünyada 400 milyon, Türkiye'de ise yaklaşık 5 milyon kişi KOAH hastalığıyla mücadele ediyor.
Dünyada her yıl 3 milyondan fazla insan KOAH hastalığı nedeniyle hayatını kaybediyor. Bu hastalığın en büyük sebeplerinden birisi de tütün ürünleri kullanmak veya pasif sigara dumanına maruz kalmak.
Genellikle KOAH'ın oluşumunda sigara, elektronik ya da geleneksel sigara, çevre kirliliği, mesleki maruziyetler ve genetik ön plandadır. Sigaranın bırakılması, hava kirliliğinin olduğu yerlerden uzak durulması gerekiyor. Ayrıca hekim kontrolünde mutlaka zatürre aşısının, grip aşısının yapılması gerekiyor.
40 yıldır falan içiyorum yani. Aslında yasak ama bu son şeyde bırakmayı düşünüyorum. Ve buradan çıktıktan sonra sigara bırakma ünitesine de gideceğim.
Pasif içiciliğin de ciddi bir risk oluşturduğu KOAH sinsi ilerliyor. Öksürük, balgam, nefes darlığı, hırıltılı solunum ve göğüs ağrısı en çok görülen belirtiler arasında. Belirtilerin 3 aydan fazla devam etmesi durumundaysa hekimlerin kapısını çalmak gerekiyor.
Annem, babam ve eşim kullanıyorlar, yani pasif içiciyim maalesef. Babam KOAH hastası ileri derecede. Bende de olabilir diye merak ettim. Onun için test yaptırmak istedim. Hafif olabilir dediler.
Bu hafta Dünya KOAH Haftası. Etlik Şehir Hastanesi'nde bu özel gün için stand kuruldu. Vatandaşlara solunum testi yapıldı.
Ben 6 yıldır sigara içiyorum.
Bırakmayı düşünüyor musunuz?
İstiyorum ama beceremiyorum. Eşim şu anda sigaradan dolayı kalpten yatıyor. O da sigaradan aynı şekilde. Biliyoruz bile bile.